Bu da böyle hep aşağı yukarı bütün göçlerde de bir hemşerin neredeyse diğeri de oraya geliyor. Çünkü konuşacak, sohbet edecek, muhabbet edecek kimse yok. Buradaki insanlarla anlaşma şansın yok. Biz de tabii ki bu mahallede göçmenlerin olduğu için biz de buraya geldik. Bu mahallede aşağı yukarı işte 60'tan beri bugün 2018'e kadar aynı ilçede, aynı mahallede ikamet ediyoruz. Tabii ki bunlar bugünkü açıdan baktığında o geldiğimiz dönemler tabii biraz sıkıntılı süreçler. Babam biraz Osmanlı Türkçesi biliyordu. O da daha önce yaşadığı için alışverişleri bakkaldır, kasaptır, pazardır. O temin ediyordu. Ama bizler tabii şöyle söyleyeyim, şu anda konuştuğumuz Türkçeyi ben ilkokulda öğrenmeye başladım, okula başlayınca. Şimdi burada çocuklarla oynuyoruz. Çocuklar işte buranın yerlisi diyorlar. Onlar da tabii nereden bilmiyor ama kendilerini buranın gerçek sahibi. İşte bizleri de göç etmiş kişiler görüyor. Aslında Balkanlarda daha önce de anlattım. Yani aynı kültürle yoğrulmuş, Osmanlı'nın tebaasında olan ve 500 yıl iç içe yaşamış. Bizi bağlayıcı unsur da zaten bir arada tutan da din birliğimiz. Aynı kıbleye yöneliyoruz ama dediğimiz gibi bir burada ötekileştirme yaşadık. Zaman zaman çocuklarla burada işte yerli çocuklarla münakaşa, kavga eder. Sonra bizlere hakaret edilirdi. Yani başlıca şeyi söylerdi işte, gavurca konuşmayın. Tabii bunlar bizim zorumuza giderdi.